Dilimin üzerinde pas gibi tabaka var. Ne olabilir acaba? Doktorlar teşhis koyamıyor. Dilinin üzerinde kişinin beyazımsı bir tabaka varsa birinci dereceden mantar var. Sarımsı bir tabaka varsa ikinci dereceden kandida mantarı var. Kahverengimsi bir tabaka varsa üçüncü dereceden bir tabaka kandida mantarı var bağırsaklarda. Kararmışsa Allah korusun, yani ona bir şey diyemeyeceğim. Dilin üzerinin, dilin, insanın dili iç organlarının aynası gibidir. Sağlı sollu diş izleri varsa karaciğerde yağlanma var. Dilin ortasında böyle yırtık varsa, ön tarafta yırtık varsa midede sorun var. Arkaya doğru yırtık varsa, çizik varsa pankreasta sorun var. Arkada sağlı sollu diş izleri varsa böbrekte sorun var vesaire vesaire. Bunun kitabı var. İlmi var. Bu eski Uygur Türklerinin bir buluşu. Daha sonra Çinliler bunu almış, geliştirmiş, değiştirmiş, dönüştürmüş. Zungendiagnostik'tir Almanlar bir kitabı var. Yani dilden hastalıkların teşhisi. Türkiye'de bu tıbbi literatürde bir metod olarak kabul edilmiyor ama Çin'de uygulanıyor. Avrupa'da biliniyor. Dünyada biliniyor. Hand diagnostik, elden hastalıkların teşhisi, dilden hastalıkların teşhisi, yüzden hastalıkların teşhisi. on bin yıl önce Uygur Türkleri bulmuş, Doğu Türkistan'da Çinliler öğrenmiş, geliştirmiş. Biz uyumuşuz.